Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, erkek arıya kestane akımı başladı ki erkek arıya böyle imha projesi başlamış arkadaşlar. Kovanlarda erkek arılar burada. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet arkadaşlar. Kestane kokusu geliyor. Güzel. İlk defa güneşi gördük. Biraz kestaneleri geçti ama. Evet. Giresun Eynesil'deyiz arkadaşlar. Trabzon. Karşım Trabzon arkadaşlar. Sınırdayız. Evet. Kestane kokusu. Müthiş bir kestane kokusu var. Balın geldiğini nereden anlıyoruz arkadaşlar? Dediğim gibi evet, erkek arılar. Gördüğünüz gibi erkek arılar burada. İmha projesi başlamış. Çok var. Evet. Bu bal döneminin başladığını gösteriyor arkadaşlar. Cins arı kestane döneminde yerli arı erkek arıları imha eder arkadaşlar. Çok güzel. Kokusu güzel. Evet. İlk defa hava açtı. Hava sıcaklığı güzel. Evet, kovanımızı buradan kontrol ediyoruz. Çok oynamıyoruz arıyla. Biz yapmamız gerekeni yaptık. Evet. Arıdaki hareketliliği görebiliyoruz. Kestane döneminde arı biraz sert olur arkadaşlar, yerli arı. Evet, çekimden fazla göremiyorsunuz ama evet, 1, 2, 3, 4. Tahmini ben size söyleyeyim. 4 çerçeveye tükürmüş durumda. İnşallah iyi olur arkadaşlar. Kestanenin yarıdan çoğu geçti burada ama inşallah iyi olur. Evet. Arıcı arkadaşlar hayırlı olsun. Evet. Bu kovanımızda da aynı. Evet. Erkek arı imha projesi başlamış. Burada. Genelde bu kovanımızda zaten erkek arı öyle olmaz arkadaşlar. Bu da farklı bir cins. Bol bereketli sezon olsun. Kestane. Evet. Bugün itibariyle kovanda esans kokusunda gelmiş arkadaşlar. Hayırlı olsun. Evet, ayaklarında polenleri de görüyorum hafif. Gelenleri de böyle dolu olduğunu da görebiliyorum. Evet. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Hepimize bol bereketli sezonlar olsun. Asıl kestane arımız yukarıda. Hepimize hayırlı olsun.